Sille'nin üzerinde, yani Baraj Caddesi'ndeki bölgede buradaki kayalardan kaynaklı bir kaya düşme riskiyle karşı karşıyaydık. 2021 yılında yaptığımız ihaleyle birlikte projeyi uygulamaya başladık. Bütün kayaların üzerindeki numaralara göre, işaretlere göre kırılması gerekenler kırılıyor, indirilmesi gerekenler indiriliyor. Yerinde tespitlenmesi gerekenler yerinde tespit ediliyor. Bu işlemler yapılırken yine buradaki mevcut kayaların ileride olumsuz bir durum meydana getirmemesi için üst örtüleri oluşturuluyor. Önce ankrajlar yapılıyor, ondan sonra file kaplamaları yapılıyor. En sonda Baraj Caddesi'nin üzerinde bir toprak arme duvar teşkil edilecek ve bu duvarda teşkil edildikten sonra artık hem Baraj Caddesi hem de Sille'nin üst bölgesi afete maruz alandan çıkartılmış olacak.